Adım Ali, soyadım Ölçer. Başakşehir'de 7 yıldır yaşıyorum. Hatay'dan İstanbul'a gelmiştik. Ben skate parka gelmiştim, buraya gelmiştim. Hayatımda ilk kez pateni görünce patene o zamandan beri aşık oldum. Patende beni heyecanlandıran şey rampada. Rampada çok hareket yapmak bir şey. Zaten dediğim gibi ilk kez rampayı burada görmüştüm. Rampaya aşık oldum gördüğümden beri. Mesela benim evim yanmıştı burada. Çok üzülmüştüm Başakşehir'den çıkacağım diye. Ama birinci etapa geçmiştim. Sonra geri geldim buraya. İşte Başakşehir bayağı güzel bir yer. Ya mesela paten zaten her şeyi daha çok kolaylaştırıyor. Bir yere giderken daha çok, daha hızlı gidiyorum. Bazen otobüsten bile daha hızlı gidiyorum. Akbilimde para olmayınca direkt şeyle geçiyorum, patenle geçiyorum okula. Pateni giyince sanki böyle bütün yerden kopmuşum gibi, ayağım bütün dünyadan kesilmiş gibi oluyor. O yüzden çok iyi bir duygu. Yağmurlu günlerde mesela skate parkta rampada süremiyoruz. Yağmur olduğu için paten kayıyor. O yüzden otoparklara inmek zorunda kalıyoruz. Orada antrenmanlarımızı yapmak için. Kapalı bir skate park yaparlarsa antrenmanlarımızı çok iyi bir şekilde yaparız, düzenli yaparız. Başakşehir Skate Park, bir de Başakşehir Stadyum da var. Orada da vakit geçiriyoruz. Sular Vadisi'nde genel olarak skate parkta vakit geçiriyoruz. Ya mesela bir kere şeye gitmiştik, arkadaşlarımla, kaykaycı da vardı, ben de patenciyim. Vadinin sonuna iniyoruz, birisi baktı bize böyle de bu tipler ne dedi. Yani ben onu anlamadım. Arkadaşım hatta ona dedi bir sorun mu var, tiplerimizde ne sorun var falan dedi. Mesela okula da gittiğimde okulda bana diyorlar oğlum sen çocuk musun? Bazıları diyorlar oğlum sen ya manyak mısın, ayakkabın mı yok falan diyorlar. Sorun oluyor bazen. Bazıları anlaşamıyor. Spor olarak görmüyorlar, oyuncak olarak görüyorlar daha doğrusu. Buz pateni olimpiyatlarda olduğuna göre normal patende olması lazım. İnsanlar bunun spor olduğunu bilmiyorlar. Sadece oyuncak gibi görüyorlar, kaydırak gibi görüyorlar.
Benim hedefim Türkiye milli patenci olarak Türkiye'yi bütün dünyada temsil etmek.